Selamünaleyküm, aleyküm, aleyküm. Beni tanımıyorsunuz tam. Neyse. Şimdi ben karikatür çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Sultan için. Evet.
Yeni teknemize de bakın. Çok güzel.
Aynen. Baba.
Atlama yeri.
Size bu videoda hem şehri hem de yeni tekneyi
Oho. Tanıtacağız.
gezdireceğiz. Evet, tanıtacağız. Daha doğru bir tanım.
İlk önce hangisinden başlayalım?
Gemi.
Başlayalım.
Bu gemi %100 Lego'dan yapılmıştır. Geminin alt katında 3 koltuk bulunmaktadır. Ve alt katında atlama yeri vardır. Ön kısımda böyle bir oturma yeri var işte. Hani oluyor ya gemilerde.
Oturursun falan, şarap falan içersin.
Burası kapı. Giriş, çıkış. Bu da Owen Grady Aslan, liderimiz.
Biliyorsunuzdur onu.
Ateş. Ah, ikinci kata geçiyoruz. Dostum, sahte şey. Burada kaptan köşkümüz var. Bu hem yatak oluyor hem de buradaki barda tabure oluyor. İşte burada köpek kapısı var. Başka?
Başka bir şey yok canım.
Tamam.
Şimdi
Burası da yeni şehir. Evet. Şimdi Kumbi. Buradan başlıyoruz. Burası ne? Burası ana cadde. Şehirdeki en uzun caddedir. Yolda bir sürü ev vardır. Yani burası kısaca evler. Burada ulusal şehir parkı var.
Ama ne yazık ki çok dağınık.
Evet. <laughs> Burada yine bir cadde var, kafemiz. Aa bakın, şunu gördünüz mü? O da Owen Grady'nin eşi. Neyse.
Şimdi size en büyük
Burası kaymakamlık.
Şimdi size de en büyük kulemizi göstereceğim.
Durun, bakın. Şöyle kaymakamlık. Burası kaymakamın odası. Boş şu anda.
Burası felaket kulemiz. O kadar yüksektir ki çok fazla düşmüştür.
Evet, felaket kulesi.
Bu yüzden ona felaket kulesi adı.
Burada McLaren Ali var.
Çok ünlü bir arabadır. Kendisi çok yarış kazandı.
Havaalanımız.
Havaalanında bugün kaza olmuştu aslında.
Evet. Spor salonu. Burada garaj var. Mühendislik fuarı.
Burada şey var, tren istasyonu.
Evet, tren.
Vahşi Batı gibi bir şey işte burası da.
Burası
İnek ölmüş.
İnek, evet.
Burası çok...
Burada askerler kaymakamlığı koruyor.
Burada ama çok utanç verici çünkü delik var.
Burası da hastane. Evet. <laughs> İşte şapşal doktorlarımız.
Şapşal doktorlar ama iki tane.
Başka ne var?
Hepsini
Şehirde ne var?
Başka bir şey yok canım yani.
Tamam, hadi gemi atölyesindeki yataklarımızı gösterelim mi onlara?
Tamam. Bu benim yatağım ve kesinlikle %100 dinozora benziyor. Bakın. Hem ayrıca oyuncak olarak da geçiyor. Çünkü dinozora benziyor. Tamam. Bu benim yatağım ve kesinlikle mantara benziyor. Ama burada uyumak çok sıkıcı çünkü hiçbir şey yok.
Bu ise benim yatağım. Burada uyuyorum. Zeki bunu yatağa benzetti. Burada küçük bir çıkıntısı var. Çıkın, çıkın, çıkın. İşte böyle. Aa, gorile benzememiş mi? Hayır, benzememiş. Selam, ben de Telemikos. Dostluk ağacıyım.
Evet bakın. Dun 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 dun.
Videomuz bu kadardı. Aslında belki değil. Ama yapacak bir şey kalmadı ki.
Sonraki videoda görüşürüz.
Ah, diplerine girmeyelim izleyicilerin.
Sen de bir de giriyorsun Chase. Biz uzaktayız.
Tamam.
Bay bay.
Aa!
Ne aa? Aslan mı diyeceksin? Hadi al sana aslan.
Bir sonraki videoda. Şok şok şok.
Bir.